Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Semine Öztürk. Bugün sizlere burada görmüş olduğunuz patiği anlatmaya çalışacağım. Tığ ile yaptım ben. 37 ve 38 numaralı ayaklar için bu. Büyük yapmak isterseniz şu kısmı uzatabilirsiniz. Bakın. Ben genelde patiklerimde bonbon kullanıyorum. Seviyorum bonbonu. Hem düzgün duruyor örgülerimizde. 4 numarada 4 1.6 milim tığım var. Haydi hep birlikte yapımına geçelim. Ben bunun için sihirli halka yapıyorum arkadaşlar. Bakın. 2, 3. 3 zincir çekip içine, sihirli halkanın içine 13 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Halkamızı sıkılıyoruz ve başını almadan şu zincirin tepesine batıp bakın, yine 3 zincir çekiyoruz. Her bir trabzanın tepesine çiftli batıyoruz arkadaşlar. Şu ipimizi de arada yürütelim. Bakın. İlk buna çiftli batıyoruz. Zinciri battığımız yer. Daha sonra hepsine bir trabzanın tepesine iki trabzan batıyoruz. İkili trabzanlarla. Sıra sonuna kadar yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın sıranın sonuna geldik. Hepsini çift bataraktan. Şimdi burada birleştiriyoruz. Ve 3 zincirle. Şimdi zinciri battığımız yere 2 tane yapıyoruz trabzanımızı. Yanındakine bir tane batıyoruz bakın. Bu sırada da bir çift bir tek batıyoruz. Şimdi çift batıyoruz. Şimdi tek batıyoruz. Bu üçüncü sıramızda dediğim gibi her bir trabzanın tepesine bir çift bir de tek batarak bitirelim. Evet arkadaşlar, bakın üçüncü sıramızda bir çift bir tek batarak tamamladık. Şimdi birleştiriyoruz. Yine 3 zincir çekip Dibine batıyoruz. Bu ilk iki tane batıyoruz bakın. Daha sonra 3 tane tek batıyoruz. 1, 2 ve 3. Tekrar şimdi çift batacağız. 3 tane tek. 1, 2, 3. Dördüncüyü çift batacağız arkadaşlar. Bu sırayı da böyle yapalım. 3 tek bir çift olarak sıra sonuna kadar yapalım. Evet arkadaşlar, bakın buranın da sonuna geldik ve birleştiriyoruz. Yine 3 zincir çekip bakın arkadaşlar 13 trabzanla başladık. İkinci sırada hepsinin üzerine çift battık. Üçüncü sırada bir çift bir tek batarak geldik. Dördüncü sıramızda da bir çift 3 tek olarak toplamda 48 trabzanımız oldu. Şimdi 18 tane trabzan yapıyoruz. Buraya 18 tane trabzan yapalım. Evet arkadaşlar, 18 tane trabzan yaptık. Şimdi şu modelimizi kuracağız. Bunun için buraya 18 trabzan yaptıktan sonra 2 zincir çekip bakın 1, 2, 3 ve 4.'ye batıyoruz. 2 tane ikili trabzan yapıyoruz buraya. Bakın. Şimdi bir zincir çekip aynı yere 2 tane yine ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi yine 2 zincir çekip 1, 2, 3 ve 4.ye bir tane trabzan yapıyoruz. Yine 2 zincir çekip yine 1, 2, 3, 4.ye 2 tane ikili trabzan, bir zincir çekip tekrar aynı yere 2 tane trabzan yapıyoruz. Bakın burada yine 2 zincir. Şu aralarda hep 2 zincir çekiyoruz. Sadece şurada bir zincir çekiyoruz. Yine 1, 2, 3 ve 4.ye batıp buraları trabzan yapıyoruz. Trabzan yaparak şuraya gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın burada bir trabzan kalasıya kadar işledik. Şimdi 2 zincir çekip bunun üzerine batmadan direkt şu orta kısmına batıyoruz. 2 tane trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Yine 2 tane trabzan.
Şimdi yine 2 zincir çekip bakın şurada tek trabzanımız vardı. Bir bu tarafına batacağız. Bir üzerine, bir de şu taraftaki kutucuğun içerisine. Bakın 3 tane oldu trabzanımız. Şimdi yine 2 zincir çekip 2 tane trabzan yapıyoruz orta kısmına. Bir zincir çekiyoruz. Yine 2 tane trabzan. Şimdi 2 zincir çekip bakın şu baştakine değil onun yanındaki trabzana batıyoruz. Şurada çoğaltmıştık. Bakın. Şimdi burada eksiltme yaptık. Şu kenarlarda eksiltiyoruz. Buraları trabzanların üzerine birer trabzan batarak yapalım. Bakın arkadaşlar şu şimdi ikinci sıradayız. Bakın. Burada 11 tane trabzan olasıya kadar işleyelim aynı şekilde. Buralarda eksiltelim. Buralarda da çoğaltarak 11 trabzan olasıya kadar yapalım. Evet arkadaşlar bakın. Buradaki artışlarımız ve buradaki azaltmalarımız bitti. Ve 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 sıra yaptık. Bakın. Şimdi burada şu kısmı yapacağız. Şimdi burada azaltmıştık. Buralarda çoğaltacağız. Burada azaltacağız. Tam tersi. Bakın şöyle. Bakın bunu yaptık. Şimdi bir tane şu araya batacağız. Yani çoğaltmış olduk. Yine iki zincir çekip şurası aynı. Burada değişiklik yok. 2 trabzandan sonra bir zincir çekiyoruz. 2 trabzan daha yapıyoruz. Bakın. Şimdi burada 2 zincir çekip şu baştakine değil yanındakine, ikinciye batıyoruz. Yani eksiltme yapıyoruz burada. Buralarda her bir trabzanın tepesine bir trabzan batıyoruz. Yine bu sonda da bir tane batmayacağız trabzan. Şu son ve bu da yanındaki, bunu bıraktık yine. Eksiltmiş olduk. 2 zincir çekip şuraya 2 tane trabzan batacağız. Bir zincir, 2 trabzan.
Ve yine burada iki zincir çekiyoruz. Bakın. Şimdi burada yine bir tane çoğaltacağız. Boşluğa battık. Daha sonra tekrar birer trabzanla devam edelim. Şuraya kadar gelelim, bir daha göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın buraya geldik. Yine son trabzanımın üzerine yapıyoruz. Bir tane de şu kutucuğun içerisine batıyoruz. Bakın. Bakın artmış oldu buralarda. Yine iki zincir çekip burayı yapıyoruz. İki trabzan, bir zincir, yine iki trabzan, iki zincir çekiyoruz burada. Şimdi burada yine eksilteceğiz. Bakın şurada eksilme olmuştu. Şimdi yine buna değil buna batacağız. Yani burada da bakın bir tane trabzan kalana kadar yapalım arkadaşlar. Aynı şekilde buralardan artırıyoruz. Buralardan eksiltiyoruz. Bakın. Yine burada bir trabzan kalasıya kadar yapalım. Evet arkadaşlar, bakın burada bir tane trabzanımız kaldı. Bunu yapıyoruz. Bakın. Aynı başladığımız gibi. Bakın şurada bir trabzanla başlamıştık. Ve bir trabzan kaldı. Yine buralara aynı şekilde yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şuradayız. Patiğimizin şurası. Ve birleştirme yerine kadar trabzan yapalım. Evet arkadaşlar, bakın. Son şeyimizi yaptıktan sonra birleştiriyoruz. Ve ipimizi kesiyoruz buradan. Şimdi bakın. Şimdi şurada şu kısımları yapacağız. Bakın şu aradan trabzan yaparak başlayacağız. 1, 2 ve 3. Üçüncüden sonra aynı yere bir tane daha trabzan batıyoruz. Şimdi buraya da şu ara kutucuğa da iki tane trabzan batıyoruz.
Burada her bir trabzanın üzerine bir trabzan yaparak şu ipimizle bakın arada yürütelim böyle. Şuraya kadar yapalım arkadaşlar bakın. Evet arkadaşlar bakın. Bu tarafta da yine 2 buraya batıyoruz. Boşluğa. Bir tane de yine şuraya batıyoruz. Toplamda 41 ilmeğimiz oldu burada. Bakın şöyle. Yine 3 zincir çekip buradan başlıyoruz. Eksiltme yapmıyoruz, çoğaltma yapmıyoruz. Böyle bakın şu alt kısmı şura 10 sıra yapalım. Dediğim gibi eksiltme ya da çoğaltma yapmayacağız. 10 sıra işleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın tam 10 sıra ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. sırada 17 tane trabzan yaptım. Topuk kısmını yapacağız. 6 tane sık iğne yapıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi yine normal trabzan yapacağız. İkili. Tekrar buraya kadar gelelim arkadaşlar. Buraya gidip buraya geldim. Tekrardan bakın şu aradaki sık iğneleri trabzanı yapıyoruz ve kapatmıyoruz. İkinci trabzanı yapıyoruz. Bakın 3 tane. Üçünü bir çekiyoruz. Yine aynı şekilde yaptık ve kapatmadık. Yine bir tane daha yapıyoruz. Üçünü bir çekiyoruz. Yine burada iki tane kaldı. İki de yapıyoruz. Bakın. Üçünü bir çekiyoruz. Daha sonra yine ikili trabzanlarla gidip buraya gelelim. Evet arkadaşlar şimdi burada 3 tane trabzan yapıp üçünü bir kapatacağız. 3 şu trabzanla birlikte 4 oldu. Üçünü birden kapatıyoruz. Bakın. Ve buradan şu başa kadar trabzanımızı yapalım. Evet arkadaşlar bakın buraya kadar geldik. Şimdi şöyle döndürüp birleştireceğiz patiğimizi.
Bakın şuradan içeriden alıp kaydıralım şöyle. Bakın, tek. Bakın teklerini alıyoruz. İkisini birlikte almıyoruz. Ve kaydırıyoruz. Bakın. İç kısımlardakini alalım. Kenar kısmına bakın. Buraya kadar aynı şekilde. Evet arkadaşlar, son şeyde birleştirip ipimizi keselim. Bunu içeriden ilmeklerin arasına ipimizi bakın döndürdük. Şimdi şu kenar tığlamasını göstereceğim. Şu arka tarafından batıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. 2, 3. Yine aynı yere batıyoruz. Bir zincir çekip şu başlangıç yerlerine 3 zincir çekiyoruz. Şu aradan arkadan alıyorum ben. Bir zincir çekiyorum. Bakın şuralara 3 zincir, şu ara kısmını bir zincir. Bakın şuralara 3 zincir, tekrar bir zincir. Yani şuraya kadar tığlayalım arkadaşlar. Sonuna geldik arkadaşlar. Bakın Bir zincir çekip aynı başladığımız yere batıp sıkılayalım ve keselim. İpimizi yine böyle aralardan çekelim. Evet arkadaşlar, patiğimiz bitti bakın. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.